Bu plajda ölen kişi onlar yani.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanıyla Mareşal rütbesinin verişinin 101. yılını Gaziler Günü olarak kutladık. Deniz Kuvvetlerimize bir görev verilmişti. Türk Silahlı Kuvvetlerine bir görev verilmişti. Zamanın Başbakanı merhum Bülent Ecevit Londra'da görüşmelerden döndükten sonra aynen işte biz şu anda Kıbrıs'a barış için gidiyoruz. Askerimize ateş açılmadığı müddetçe katı surette ateş açmayacağız. Biz barış için gittiğimiz için sadece Türklere değil Rumlara da barış götürmek için gidiyoruz denmişti. Tabii birliklerimize görev verildi. Herkes dağılma bölgelere dediğimiz savaşta işte her askeri birliğin dağılma bölgesi vardır. Görev yeri vardır. Biz de <clears throat> Ege'ye çıktık ilk önce. Sonra Mersin'e intikal ettik. Mersin'de çıkarma gemilerimizin yüklenmesiyle birlikte çıkarma gemilerimiz öğleden sonra kalktılar. Biz de akşamüstü kalktık. Onlarla beraber refakat ederek sabahın erken saatlerinde 5.30 gibi Girne önlerine vardık. Tabii <clears throat> birliklerimize gemilerimiz kapak attıktan sonra ateş açılmaya başlandı. O ateş açılmasını mütakip de bizim gemiler buna cevap verdi. Uçaklarımız cevap verdi. Ben o yörenin çocuğuyum. Ben Silifkeliyim. 64 olaylarını ve 67 olaylarını ben çok iyi hatırlıyorum. O zaman tabii fazla büyük bir gazete de yoktu. Hürriyet gazetesi vardı. Sadece ya radyodan, ajanstan dinlerdin yahut da gazeteden okurdun. İşte o zaman parola şuydu: ya istiklal ya ölüm. İşte Milli Türk Talebe Birliği'nin yapmış olduğu bu faaliyet. O faaliyet esnasında bütün illerimiz, ondan sonra ilçelerimizde büyük bir şeyler, o zaman nümayiş derlerdi. Yani yürüyüşler, toplantılar yapılmaya başlandı. Biz de o zaman öğrenciydim. Ben ortaokulda öğrenciydim. Kıbrıs'ın da bize yakın olması münasebetiyle burada katliamların yapılması tabii bütün Türk halkını üzdüğü gibi bizleri de üzüyordu. Oradaki soydaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağladık hep birlikte. 37.653 kişi katıldık. Türk Silahlı Kuvvetleri ve diğer sivil birimlerden katılanlarla birlikte. Orada bir ay yıldızlı bayrak dalgalanıyor şu anda. 3352 kilometre karelikte bir Türk toprağı var orada. Savaşta pek fazla duygu düşünmüyorsun. Sadece verilen görevi en iyi şekilde nasıl yaparız? Ondan sonra milletimize yüzümüzün akıyla nasıl döneriz? Onun hesabını yaparak gidiyorsun. Herkes görevini en iyi şekilde nasıl yapacak? Şimdi orada ne vatan düşünüyorsun, ne aile düşünüyorsun, ne çoluk düşünüyorsun, ne çocuk düşünüyorsun. Verilen bir görevi en iyi şekilde nasıl yaparım? Onun düşüncesiyle gidiyorsun oraya. Ve biz de o düşünceyle gittik. Biz tabii Mersin'e döndüğümüz zaman tabii Mersin'de askerlerimizi, yani bizimle beraber dönen bütün gemi personeli Kahramanlar gibi karşıladılar. Mersin'de minibüse biniyorsun, minibüsçü para almıyor. Ondan sonra hastaneye gidiyorsun, doktor en önde hizmet veriyor. Ondan sonra ne diyeyim, pastaneye gidiyorsun, para almıyorlar. Biz oraya ne gazi olarak ne şehit diye düşünerek gitmedik malumlarınız. Biz 1984 senesinde Türkiye Cumhuriyeti <clears throat> Büyük Millet Meclisi'nin almış olduğu bir kararla bize gazilik unvanı verdi. Savaşa katılan bütün personele 37.653 kişiye gazilik unvanı verildi. Sayısı artan gazi grubu değiliz. İnşallah bu devlete gazi sayısını da arttırmasın, şehit de vermesin. Devletimize, milletimizin bekası için tabii yapılacak bir şey varsa da hepimiz elimizden gelen gayreti gösteririz, yaparız. İşte bugün kuzeyimizde bir savaş oluyor biliyorsunuz. Ukrayna ile Rusya arasında. O cephedeki şeyleri biz tabii haberlerden seyredip görebiliyoruz. Basından görebiliyoruz. Yani savaş çok kötü bir şey. Yani olmasın, insanlar ölmesin. Dünyaya bir defa geliniyor, iki defa gelinmiyor biliyorsunuz. Yani ne demiş Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Savaş bir cinayettir. Zorunluysa olması lazım. Zorunluysa savaş keyfi olarak yapılmamalıdır demiş Ulu Önderimiz. Onun için biz o sözünü hep çok önem veriyor. Yurtta sulh, cihanda sulh demesi en büyük şeyi bu işte. İnsanlar ölmesin diyorum. Yani bu boşu boşuna mazlum insanlar ölmesin, mağdur edilmesin. Bir sürü yerinden edilen insan var. Ama onları bir yönde takdir ediyorum, Ukrayna halkını. Vatanlarını, topraklarını terk etmediler. Suriyeliler gibi yapmadılar. Onlar bakın orada savaşıyorlar. Yine bizim Kurtuluş Savaşı'nda göstermiş olduğumuz o Kuvayi Milliye ruhu onlarda da var. Demek ki onlar bizden bir takım şeyler almışlar herhalde diyorum. Biz her zaman için o Kuvayi Milliye'nin gücünü ülkemizde yansıtmaya devam edeceğiz ve devam ederiz Allah'ın izniyle diyorum.
Böyle mi oturuyoruz?
Evet, bu derneğimizin üyelerinin sayesinde şu anda dünya üzerinde 3 tane kurulu devlet vardır. Kıbrıs biliyorsunuz Anadolu'ya 70 kilometre mesafede. Kıbrıs üzerinde hak iddia eden Yunanistan'a 1100 kilometre mesafede. Yani sabahleyin Toroslardan baktığınız zaman <clears throat> veya Akdeniz sahillerinden baktığınız zaman Beşparmak Dağları'nı görürsünüz. Beşparmak Dağları'ndan, Kıbrıs'tan baktığınız zaman da Torosları görürsünüz. O kadar yakındır mesafe. Kıbrıs bizim için, Türkiye için bir atlama mesafesindedir. Bir uçak gemisi niteliğindedir. Bizim için stratejik olarak, güvenlik olarak son derece önemli bir yerdir. Kıbrıslı Rumlar da sürekli olarak Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama içgüdüsü oluşmuş. Yani hep Enosis hayalleriyle, Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama hayalleriyle yaşamışlardır. 1963-64 yıllarında Türklerin üzerinde çok büyük baskılar yapılmış. O zaman müdahale edilmek istenmiş. Çok az da olsa müdahale edilmiş ama çıkarma yapılamamış, harekat yapılamamıştır. Cengiz Topel'in uçağının düşürülmesi işte 1964 yılında olmuştur. Günde bir saat su, bir saat elektrik falan gibi böyle çok zor koşullar altına sokmuşlardır Türkleri. <clears throat> Amaç Türkleri yıldırarak Kıbrıs'ı terk etmeleri, Kıbrıs adasını işte bir Yunan adasına çevirip diğer adalarda olduğu gibi Kıbrıs adasında Yunanistan'a işte ilhak etmek düşüncesi hakimdir. Birinci harekat 20, 21 ve 22 Temmuz tarihlerinde başladı. Ben o zaman burada Etimesgut'ta askerdim. Piyade çavuş olarak vatan hizmetimi yapıyordum. O zaman askerlik süresi 20 aydı. Bize görev verdiler birlik olarak Kıbrıs'a gideceksiniz diye. Kıbrıs'a gittik. Tanklar, kariyerlerle, işte trenlerle buradan <clears throat> Mersin limanına hareket ettik. Mersin'den de çıkarma gemileriyle birinci harekatta askerlerimizin, arkadaşlarımızın hakimiyeti altına aldığı Girne bölgesinden o zamanki adıyla Piladini, bugünkü adıyla Yavuz Çıkarma Plajı'ndan çıkarak Girne'nin içinden geçtik ve Beşparmak Dağları'nın arkasında Boğaz bölgesine gittik. Sonra 14, 15 ve 16 Ağustos'ta ikinci harekat yapıldı. Ben şahsen ikinci harekata katıldım. İkinci harekatta zaten bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları çizilmiş oldu. Biz gazilik unvanını çok daha sonra aldık. O dönemde sanki biz askerliğimizi yapmış herhangi bir asker gibi, yani ha Kıbrıs'ta yapmışsın, ha işte Tekirdağ'da yapmışsın, Ordu'da yapmışsın veya Adana'da yapmışsın gibi hiçbir beklenti içine girmeden gittik, görevimizi yaptık, geldik. 1987 senesinde zannediyorum bir toplu ödeme yaptılar. <clears throat> Bizi o zaman gazi saydılar.
İşte ihtilal hükümeti dönemindeydi. Kenan Evren zamanındaydı. Ondan sonra biz gazilik, tabii gazilik unvanı da net olarak bize verilmedi. Şeref aylığı alır diye bir hüküm koydular. Biz Türk milleti olarak nerede yaşarsa yaşasın, ister Kırım'da yaşasın, ister Azerbaycan'da yaşasın, ister Batı Trakya'da yaşasın, isterse Kıbrıs'ta yaşasın. Dünyanın neresinde olursa olsun kendi soydaşlarımızı korumak ve kollamak zorundayız. Onların baskı ve zulüm gördüğü yerde biz de o baskı ve zulmü içimizde hissediyoruz, üzerimizde hissediyoruz. Sanki biz baskı görmüş, kendimiz zulüm görmüş gibi hissediyoruz. Bu tabii bizi yaralıyor. Ama devletler arası hukuk çerçevesi içerisinde de gerekli müdahalenin, gerektiği zaman gerekli müdahalenin yapılması taraftarıyız. Tabii bunun için de ülke olarak çok güçlü olmak durumundayız. Biz askerimizle, silahımızla, insanımızla bu yönden son derece güçlüyüz. Yani herkes rahat olsun.
Orada görünmesinde şunlar bunlar. Bak, birinci piyade alayı toplu bölüşü işte böyle devam ediyor. Ondan sonra böyle gidiyor. Mesela efsaneden indirimleri anlatılmıştır. Biz oraya, ben İskenderun'dan katıldım. Yolda zaten bir ay önceden hazırlıklar devam ediyordu bizim. Hazırlıklar ama niçin hazırlık yaptığını biz tatbikat biliyorduk yani. Bir gece alarm vuruldu. Yola çıktık. Bütün araç gereç, her şey, bütün her şeyimizi yükledik araçlara. Yolda öğrendik biz Kıbrıs'a gideceğimizi. Oraya gittik zaten bir gece Mersin'e, sabah Mersin'e vardık. O günün öğlen olmadan büyük bir gemiye bindik. Gemide şimdi bizi aktarma yaptılar gece. Karanlıkta ipten merdivenden şunlar bunlar o zamanın şeylerine dayalı teknolojisi olarak. Başka ufak bir gemiye aktarma olduk. Ufak gemi bizi sabaha karşı halk plajına çıkarttı Girne'de. Ve o Girne'de halk plajına çıktığımız yerde sanki adeta bir cehennem yaşanıyordu yani. Orada bizim 100 tane, 100 kişi ya 90 ya 100 aklına kaldığı kadar şehit verdik ilk çıkartmadan. Ama önümüzde hiçbir şey gözükmüyor. Hepsi muazzam bir şekilde gizlenmişler. Ormanlık, çevremiz yanıyor. Yağmur gibi kurşun geliyor yani. Öyle çıkartma yaptık ama bizim tanklarımız onlar püskürtmesinden dolayı biz Girne'ye, o arazinin içerisine yayılmaya başladık yani. Ertesi gün Boğazköy'e geçtik.
Girne'nin arka tarafında hemen Boğazköy diye bir şey vardı. Boğazköy'de daracık bir şeyden dağ geçti yani. Oradan geçtik. Ve orada müthiş bir arazi var orada. Dümdüz bir arazi. Oraya konumlandık. Orada işte düşmanla birebir çatışmaya girdik. Benim arabamda da bir iki kişi oldu. Sahra Hastanesi'ne yetiştiremedim. Ben orada şoförlük yapıyordum. Aynı zamanda da savaşa birebir katıldım ben yani. Magosa tarafına yönlendik biz. Şeyden sonra, Ortaköy'den sonra. O Magosa köyünde giderken Serdarlı kasabası vardı orada. O kasabaya bütün halkı camilere, okullara, Türk kasabasıydı, doldurmuşlar. Çevresi de çember halinde yakmışlar yani. Canlı canlı yakıyorlardı. Bizim girmemizden <clears throat> o insanların kurtuluşu, o insanların feryatları, o çocukların çırpınışları hiçbir zaman unutamam da, unutmuyorum da yani. Ben 9 ay kaldım. 9 ay kaldım ve bu 9 ay zarfında ben 6 ayını kesin ve kesin şuna inanın, elbise çıkartmadık yani hiç. Artık yürüyecek halimiz yoktu. Ayakkabı, elbise kesin çıkartmadık. Bir de su kıtlığı vardı orada yani. Suyumuz da yoktu yani. Yani çok zor şartlar altında biz orada görev yaptık yani. Şimdi sıradan bir vatandaş gibi biz Mersin limanına gemiden indik. Sıradan vatandaş gibi orada herkes gitti kendi biletini aldı, evine döndü yani. Bu kadar yani. Yani hiçbir karşılama olmadı. Ne diyelim, o da ülkemizin o günkü şartların vermiş olduğu şeyler de, bilmiyorum yani. Yokluk vardı, silah, mermi kıtlığımız vardı. Ambargo koydular bize. Ondan sonra orada biz çok sıkıntılar çektik bu yiyecek konusunda. Zaten yiyecek kesinlikle aklına gelmiyor yani. 40-45 derece sıcak orada, affedersin kızım, o ceset kokularından hayatta ben insan ceset kadar kokan hiçbir şey görmedim. Benim bir keşif yapıyorduk şeyde, Magosa bölgesinde. Orada keşifte benim yanımda bir albay vardı, bir üst teğmen, veteriner üst teğmen, köyleri geziyorduk. Yaralanan var mı, ölen var mı, ne var ne yok falan filan. Hayvanları falan kontrol ediyorlardı. Orada onlar esir düştüler. Benim ani bir kıvrak bir manevramla beraber biz albayla beraber şey yaptık. Bizim üst teğmenimiz esir düştü. Orada 3 ay falan esir kaldı onlar orada. Gerçekten şu anda olsun gene giderim yani bak. Gözüm kırpmadan. Bir şunu söyleyeyim, aklıma geldi. Hiçbir zaman korkuymuş, ölecekmişim, kalacakmışım. Yani yanımda arkadaşlarım öldü benim yani. Hiç aklıma gelmedi, ben de vurulup öleceğim diye aklıma gelmedi yani. Allah tarafı ne bileyim ben, Allah bir cesaret geliyor insana yani. Yani. Ama şimdiki şey olsa samimiyetimle söylüyorum. Şimdi o Kıbrıs, Yunan'daki adalar hepsi bizim, hepsini almak isteriz yani bak. O Amerika'nın vermiş olduğu, Avrupa'nın vermiş olduğu Yunanistan'a bir şımarıklıktır onlar. O şımarıklıktan başka öteye gidecek hiçbir şey yok yani. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur yani hanım kızım.